sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, basın mensupları, sözlerime başlamadan evvel hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olağan Ankara Kongresi'nde sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyor. Hepinize tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili Ankaralılar, seçimlerden önce farklı bir belediyecilik anlayışı uygulayacağımızı söylemiştik. Şeffaf, katılımcı, hesap verebilir bir yönetim tarzını Ankara'mıza tekrar getireceğimizi söylemiştik. Kavgadan, fitneden, ayrıştırmadan yorulan Ankara'mızı birliğe, berabere, beraberliğe, berekete ve huzura kavuşturacağımızın sözünü vermiştik. Ne mutlu ki dört buçuk yıl içerisinde kimseyi ayırmadan, hangi bölgenin ne kadar oy verdiğini hesaplamadan, halkın asli ihtiyaçlarını, insan sağlığını ve hayatını önceleyen projelerimizle Ankara'ya hizmet etme fırsatını bulduk. Burada elbette böyle bir belediyecilik anlayışını tekrar Ankaralılara gösterme fırsatı verdiğiniz için hepinize minnettarım. Hepinize son derece çok çok teşekkür ediyorum. Tıpkı yüz yıl önce Cumhuriyetimizin başkentinde her kesimden insanın bir araya gelerek kurduğu Kutlu Kurtuluş mücadelemiz ve kuruluş döneminde ortaya koyduğu irade gibi biz de her kesimi kucakladık. Herkese eşit mesafede adalet ve özveriyle çalıştık. Hayali projelerden uzak durduk. Çok projelere para harcamadık. Esnafın, çiftçinin, öğrencinin, yetimin, dezavantajlı grupların yanında yer aldık. Özellikle ekonomik zorlukların yaşandığı, yurt krizlerinin yaşandığı, pandemi döneminin yaşandığı bu süreçte halkımızın yanında olduk. Felsefemize uygun bir şekilde kimsenin aç ve açıkta kalmamasını, hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesini sağladık. Ankara'mızın tekrar israf ve talan edilmesine, halkın ayrıştırılmasına, kin ve nefret saçıldığı, ötekileştirildiği günlere, hizmetlerin oy verme kriterlerine göre yapıldığı günlere göre dönülmesine Ankara halkı ve sizlerle birlikte asla izin vermeyeceğiz. Varsa birileri proje diye betonları, plastikleri, başka şeyler arasın. Onların bakıp göremedikleri şey bir çocuğun üşümemesi, bir esnafın ayakta kalması, insanların aileleriyle birlikte yaşadığı kentten keyif alacakları mekanlarla buluşması ve yıllarca ihmal edilen altyapı projelerinin tek tek hayata geçirilmesidir. Bizim en büyük projemiz insandır. Bir gün bile sürecinden kaybetmediğimiz, kaybetmeden ilerlediğimiz Mamak metrosunda yeterlilik ihalesi yapıldı. Kısa süre sonra ihale sürecinin tamamlanmasını bekliyoruz.
Ve inşallah kendi dönemimizde Mamak metrosunun temelini atacağız. Dikmen Ovacık, Bağlıca Yaşam Kent metrolarımızın proje sürecinde sona erdik. Bağlıca'dan sonra Eydemir'e kadar tekrar uzatmak için ek projesi yapılıyor. Polatlı halkının yaşadığı su sorununu kökünden çözecek olan yüz yedi kilometrelik İvedik Polatlı içme suyu hattında sona yaklaşıyoruz. İnşallah bu dev projemizde kendi dönemimizde hayata geçirmiş olacağız. Şimdi önümüzdeki beş yıl için tekrar yola çıkıyoruz. Ankara'mıza şeffaf, dürüst, adaletli bir yönetimde beş yıl daha hizmet etmek istiyoruz. Önümüzdeki yerel seçimlere iki bin on dokuz yılında vaatlerimizle çıkmıştık. Şimdi dört buçuk yılı tamamladığımız icraatlarımızla karşılarına çıkacağız. Her, her bir partilimizin bizleri anlatırken başı dik, alnı açık şekilde yönetimimizden bahsedecek olmaları bizim en büyük mutluluğumuzdur. Bu süreçte her türlü iftira ve provokasyon ile karşı karşıya kalacağımızı biliyoruz. iki bin on dokuz yılında yaşadık. Biz göreve geldiğimizden itibaren Ankara'da kirli siyaseti ortadan kaldırdık. Ama şimdi görüyoruz ki seçim yaklaştıkça gerek televizyonlarda gerek başka yerlerde karalamalara erkenden başladılar. Biz bunlara karşı efsunluyuz, alışkınız. Vız gelip tırıs gidecekler, attıkları iftiralar kendilerine bulaşacaktır. Görüyorsunuz ortada kanun var. Halk otobüslerini on beş Ekim'de ücretsiz ve altmış beş yaş üstünü taşımayı yapmayacaklarını belirtmişlerdi. Şimdi öne çektiler. Oysa halk otobüslerinden gelen şikayet o kadar çok ki yaz gelir klimalarını açmazlar. Mazot gidecek, akaryakıt gidecek diye. İstedikleri durakta, istedikleri durakta durmazlar. Bazen yolcu az diye sefere çıkmazlar. Kendilerine cezai müeyyideleri uyguladık. Şimdiye kadar eski dönemde özel halk otobüslerine bir kuruş verilen destek yok. Üstelik ne karşılığı? Ankara halkının son beş yıllık ortalaması bir dolara yolcu taşımışlar. Kaç para ediyor bugün? yirmi yedi liraya. Biz şu anda sıfır elli sente yolcu taşıyoruz ve iki yüz milyon lira şu ana kadar özel halk otobüslerine destek oldu. Bu kriz, kriz nereden çıktı? Gene aynı şekilde destek olmaya devam edecektik. Bunu kendileriyle görüştük. Ancak bir buçuk milyar lira E Y T'lere ödenmesi gereken tazminat iki bin yirmi üç yılı bütçesinde yoktu. altı yüz milyon lira kadar deprem bölgesine yapılan harcamalar iki bin yirmi üç bütçesinde yoktu. Personelimize yaptığımız zam akaryakıta gelen sadece yirmi sekiz Mayıs'tan sonra yüzde yüz onun üzerinde gelen zam nedeniyle maliyetlerimiz arttı ve belediye meclisinden dört milyar lira kredi talebinde bulundu. İki aydır bekletiyorlar, reddedecekler. Salı günü basın toplantısı yapacağız. Ankara ve İstanbul'un sağlığını tehdit eden Cumhurbaşkanı'nca onaylanan Strateji Dairesi tarafından programa alınan ve iki bin on yılından beri kapasite artırılması gereken ve zehir saçan tatlarını Tatları için bulduğumuz kredi de iki aydır mecliste bekletiyor. İnsan sağlığıyla oynamayı muhalefet yapmak sanıyorlar. İnşallah bunların hepsini halkımıza duyuracağız. Ve kredi çıkmayınca birdenbire özel halk otobüsleri kanun gereği taşımaları gerekirken indirimli tarifeleri taşımamaya başladı. Buradan kendilerine sesleniyorum. Ya kanuna mı uyacaksınız, imzaladığınız sözleşmeye uyacaksınız. Otobüslerin hepsini ya bize satın ya da gidin başka iş yapın. Bu halka zulüm etmeye kimsenin hakkı yoktur. Bunu yaparken de belediye meclisindeki muhalefete önerge vermek suretiyle Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni, idarecilerini, egoyu yok sayarak belediye kanunun altmış ikinci maddesine aykırı bir şekilde verdiler. Sebep bizim veto etmemizmiş. Yani belediye başkanı yok sayacaklar, kanuna aykırı önerge verecekler ve bu yol olduğu takdirde bunun önünde kim duracak? Dolayısıyla biz Ankara halkı bizi bu makama oturttuğuna göre yetkimizi sonuna kadar kullanacağız ve böyle kanunsuz önergeler belediye yönetiminin yıpratılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Değerli hemşehrilerim, Ankara üç dönemdir muhalif kimliğini korudu. iki bin on sekiz referandumunda yüzde elliden fazla hayır dedi. iki bin on dokuz yılında yine yüzde elliden fazla oy vermek suretiyle bizlere göreve getirdi. En son iki bin yirmi üç seçiminde de yüzde elli iki Sayın Genel Başkanımıza oy vermek suretiyle muhalif kimliğini devam ettirdi. Bizler şimdi yola çıkarken dört buçuk yılda yaptığımız bütün projelerle, yaptığımız icraatlarla karşısına çıkacağız ve dört milyon iki yüz bin seçmenin tamamının oyuna talip olacak ve inşallah hedefimiz en az yüzde altmış ve belediye meclisi çoğunluğudur. İnşallah belediye meclisinde de çoğunluğu ele alarak bundan sonra önümüzde hiçbir engel olmadan Ankara halkına çok daha iyi hizmet edeceğimize inanıyoruz. Biraz önce Ali Hikmet Akıllı Başkanımızın ve ekibini burada gördük. Kendilerine emeklerinden dolayı, emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel çalıştılar. Uyumlu bir şekilde çalıştılar. Şimdi burada da iki tane aday var. İnşallah delegelerin tercihiyle birisi göreve gelecek ama biz ayırt etmeden inşallah seçimden sonra kazanan Ankara olacak ve seçilen il başkanımızla birlikte diğer başkanımızla destekleyen bütün ekiple birlikte çalışarak inşallah Ankara'da zaferi tekrar yaşayacağız. Kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.